Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'daki gelişmeleri sizler için değerlendireceğiz. Tabii bu videoyu çekmek için biraz geç kaldım ama uçaktaydım. Son dakikada transfer bilgisinin detaylarını şekillendirdim. Uçağa bindim, haberi verdim. Hatta bağlantıyı, yani uçak daha kalkışı piste çıkmadan uçakta yaptım ve ancak otele geldim, yerleştim. Tabii şu an İstanbul'dayım. Yarın sabah erken saatte nasip olursa Slovenya'daki kamp için hareket edeceğiz ve Trabzonspor'un kampını orada yerinden takip etmeye çalışacağız. Diyelim ilk maçını yaptı Trabzonspor. 4 hazırlık maçı daha yapacak. Ama bu hazırlık maçlarında tabii henüz yayıncı kuruluş falan daha henüz tam netlik kazanmadı. Onları ilerleyen günlerde netlik kazanırsa sizlerle paylaşacağız. Ama yoğun tempoda Trabzonspor hazırlıklarını sürdürüyor. Türk milli takımına giden oyuncular kampa katıldı. Yabancı milli takıma giden oyuncuların bir gün daha ekstra izin hakkı bulunuyor. Onlar da yarın itibariyle tam olarak kampa katılacak ve artık Trabzonspor tam kadro olarak çalışmalarına başlayacak diyebiliriz. Dün Joaquin Fernandez sakatlanmıştı. Dün akşam bu arada transferle ilgili bir sürpriz gelişme var. İlerleyen dakikalarda onu da sizinle paylaşacağım. O yüzden videonun tabii mümkünse tamamını izlenmenizi de öneririm. Joaquin Fernandez Hajduk Split maçında çok erken bir sakatlık yaşamıştı. Onunla ilgili açıklama yapıldı. Dün söylemiştik zaten çok ciddi bir durum gözükmüyor diye. Fernandez'in yapılan muayene ve görüntülemesinde travmaya bağlı sol kaval kemiğinde ödem ve diz eklemi içerisinde minimal kanama tespit edilmiştir diyor. Burada kanamanın derecesi biraz önemli açıkçası. Ne kadar olduğuna bağlı ama çok ciddi bir kanama yoksa bir hafta içerisinde Joaquin Fernandez saha çalışmalarına dönebilir. Takımla birlikte çalışmalara başlayabilir. 1.90 boyundaydı Joaquin Fernandez ve teknik direktör Nenad Bjelica yaptığı açıklamada uzun boylu oyuncular, özellikle savunmada hava topu hakimiyeti olan isimler istiyoruz demişti ve Trabzonspor bu doğrultuda bir transfer daha yaptı. Filip Benkovic, Udinese, bonservisi Udinese'de olan bir Hırvat oyuncu, 1.94 boyunda, geçmişte kariyerinde çok önemli transferler yaptı. Özellikle Leicester City'ye 14,5 milyon avro gibi inanılmaz bir bonservis bedeliyle transfer yaptı. Ardından Celtic'te zaman zaman parladı. Sonra sakatlıklar, özellikle uzun süreli sakatlıklar derken sıçrama yapamadı. Udinese'de bedelsiz gitti. Oradan Almanya 2. Lig ekiplerinden Braunschweig'a gitti ve orada da geçen sezon yine zaman zaman sıkıntılar yaşadı ama bir süre istikrarlı oynadı. Teknik direktör Nenad Bjelica'nın talebi doğrultusunda bu transferin gerçekleştiğini söyleyelim. 25 yaşında Trabzonspor Filip Benkovic'i satın alma opsiyonuyla sezon sonuna kadar kiralık olarak kadrosuna kattı. Özellikle dediğimiz gibi burada bu transferin gerçekleşmesindeki en önemli etkenlerden bir tanesi Nenad Bjelica'nın hava topu hakimiyeti olan bir oyuncu istemesi ve onun talep etmesi doğrultusundaydı. Oyuncuyu da geçmişte Nenad Bjelica tanıyor. Birlikte çalışma fırsatları da olduğunu belirtelim. Zaten kendisi de Başkan Ertuğrul Doğan da yaptığı açıklamada Nenad Bjelica'yı tercih etme sebeplerinden en önemlilerinden bir tanesi bu oyuncu havuzu olduğunu söylemişti. Ben Nenad Bjelica'nın en az bir transferde daha direkt etki etmesini bekliyorum. Tabii tüm transferlerde onayı olacaktır ama bir transferde daha muhtemelen onun girişimleriyle, onun direkt konuşmalarıyla transfer gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum. Tabii yönetim görüşmeleri yapıyor ama Orsic ve Filip Benkovic'te olduğu gibi yani etki edebileceği oyuncular manasında bunu söylüyorum. Tabii süreç neyi gösterecek onu bekliyoruz. Nedir peki transferdeki diğer gelişme? Öncelikle şunu söyleyelim. Transfere girmeden önce Flavio eski kulübü El Taawoun'e kiralandı. Daha önce söylemiştik yeniden El Taawoun kiralamak istiyor diye ama o zaman rakamsal konularda anlaşılamamıştı. 200 bin euro karşı, 200 bin dolar karşılığında El Taawoun'e yeniden kiralandı Flavio ve sezon sonunda da zaten sözleşmesi sona eriyor. Böylelikle yabancı kontenjanında bir kişilik yer açtı Trabzonspor ve o açtığı yere hemen Filip Benkovic'i transfer etti. Aslında bir kişilik yer açtı diyoruz ama burada Djaniny, Fode Koita ve Lahtimi'yi saymayarak bunu söylüyoruz. Eğer bu saydığımız 3 ismi de olursa zaten dolu Trabzonspor'un kontenjanı. Ama bu oyuncularla ilgili gelişme var. Onu da belirtelim. Özellikle Lahtimi'nin kiralanması için Fas kulübü Wydad Athletic Club Trabzonspor'a satın alma opsiyonuyla kiralama teklifi yapmıştı. Şu an prosedürler üzerinde görüşülüyor. Kendisi zaten izinsiz olarak Trabzon'a gelmedi bildiğiniz gibi. O büyük ihtimalle yeniden ülkesine geri dönecek, kiralık olarak satın alma opsiyonu da bulunacak ama burada rakamlar henüz netlik kazanmadığı için onu söyleyelim. Fode Koita ile ilgili Azerbaycan ekibi Karabağ'ın ilgisi var. Trabzonspor bir takımın daha ilgisi olduğunu teyit ediyor. Şu an kulüplerle görüşmeler sürüyor. Fode Koita sürecinin de sonuçlanmasını bekliyoruz. Fode Koita rakamsal anlamda da Trabzonspor'u yoran transferlerden bir tanesi. Burada da Trabzonspor bir şekilde çıkış ihtimalini zorluyor. Gianni Semedo'ya gelecek olursak da Gianni Semedo'nun menajeri Suudi Arabistan'dan neredeyse her takımla görüşüyor an itibariyle. Muhtemelen oradan, o bölgeden resmi bir teklif çıkaracak yakın zaman içerisinde ve o resmi teklifle birlikte transfer sürecinin tamamlanması ve sonuçlanmasını bekliyoruz. Eğer bu saydığımız isimler giderse yetmiyor arkadaşlar transfer için. Trabzonspor en az 2 veya 3 transfer daha, hatta 3 transfer yapacağını söyleyeyim. <clears throat> Mevki olarak da bunu söyleyebilirim. Bir kaleci, bir forvet transferi yapacak Trabzonspor, bir orta saha transferi yapacak, kanat bölgesini yedekleyecek, alternatif oluşturacak bir transfer düşünülüyor. Bek transferi henüz tam karar alınmadı. Bakılıyor şu an için oyuncu ve kaleci giderse kaleci transferi. Yani ben açıkçası 3 transferi kesin olarak görüyorum bundan sonraki süreçte yapılacak ihtimaller arasında.
Bu sayı 4'ü 5'i bulabilir. Burada tabii dediğim gibi gidecek oyuncuların sayısı ve ne gibi rakamlara gidecekleri çok çok önemli olacak. Trezeguet ile ilgili de şunu söyleyelim. Önceki gün çok fazla haber çıkmıştı Trezeguet ile ilgili olarak. Henüz yani benim bu videoyu çektiğim saat itibariyle Trabzonspor Kulübü'ne Trezeguet ile alakalı ulaşan bir resmi teklif olmadığını belirtelim. Hele o bahsedilen rakamlarla alakalı bir durum an itibariyle söz konusu değilmiş. Onu da ifade edelim. Tabii ilerleyen süreç neyi gösterir onu bilemeyeceğiz. Forvet transferi ve özellikle orta sahaya transfer bu bahsettiğim isimlerden biri veya birkaçı takımdan ayrıldığı takdirde hızlı bir şekilde gelişecektir. Flavio gitti, hemen orayı doldurdu Trabzonspor. Yine başka bir isim giderse hemen yerine transferi gerçekleştirecek bir şu an 9'undayız, yani Temmuz'un ay sonuna kadar kamp bitmeden Trabzonspor hocanın istediği o 3 iskeleti kurmak istiyor. Yani savunma, orta saha ve forvet iskeletini oturtmak istiyor. Forvet bölgesinde Bruno Petkovic'e yöneticiler Bruno Petkovic ve kulübüne yeni bir teklif yapmayacaklarını, son yaptıkları tekliflerin geçerli olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Neydi son teklifler? Ya 2,5 milyon avro bonservis bedeli ya da 3 milyon avroyu 3 taksitle ödenecek şekilde bir bonservis bedeli. Oyuncuya da Orsic'le aynı rakam, bu rakamlar öneriliyor. Bunlar kabul edilirse olur ama olmazsa tek alternatif Petkovic değil. Bunu daha önce de söylemiştim. Birçok da oyuncu öneriliyor Trabzonspor'a forvet bölgesi için. Bu önerilen isimler arasında bazıları belli bir seviyede ama maalesef bu Arap piyasası çılgınlığı şu anda hala devam ediyor. Piyasadaki rakamları belli bir seviyenin çok ciddi şekilde üzerine çıkartmış durumda. Hatta bugün Erden Timur da buna benzer de bir açıklama yaptı açıkçası. Bu biraz sıkıntı oluşturuyor. Trabzonspor şu an 5. transferini gerçekleştirdi. Kaleci Onur Alp Çevikkan'ı da sayarsak dediğim gibi 3 transfer daha benim bekliyorum. Zaten sezon bittikten sonra yapılan açıklamada hemen şöyle de bir ifade kullanılmıştı. 6 ila 8 transfer yapacağız. Planlamamız bu şekilde diye bir ifade kullanmıştı. Şu an ben biraz daha forvet transferine odaklanmış durumdayım. Orayı çözmeye çalışıyoruz ama gibi forvet transferi şu anda bence bu ihtimallerden sonra gerçekleşmesine yakın olan en güçlü ihtimal. Dinamo Zagreb Trabzonspor'u biraz bekletti açıkçası. Onların hem kupa maçı olması hem Avrupa maçlarının olması sebebiyle, ama burada alternatif isimlere çıkılan teklifler de var. Bir anda böyle bir transfer de gerçekleşebilir. Mesela Balotelli öneriliyor Trabzonspor'a. Yani ya çılgın bir forvet ama o riske girer mi bilmiyorum. Pivot santrafor istiyor Nenad Bjelica. Hava topu hakimiyeti olan, sırtı dönük arkadan gelecek oyunculara alan üret çıkarabilecek bir oyuncu istiyor. Onunla ilgili çalışması var. Trabzonspor'da sağlık kurulu tamamen değişti. Altyapıdaki teknik direktörlerin %70-80'i değişti. Bir yandan da böyle bir değişim süreci devam ediyor. Kadın futbol takımı ile ilgili muhtemelen önümüzdeki günlerde bir açıklama yapılacak. Onu söyleyelim. Yani süreç çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Olumlu, olumsuz onları sürecin ilerleyen dakikalarında, ilerleyen zamanlarında değerlendireceğiz. Ama bir yandan tabii çalışmalarında devam ettiğini belirtmekte fayda var. Bu videoyu burada sonlandıracağım ama videonun sonunda son yapılan taktik antrenmanla, taktik demeyeyim, özür dilerim, taktik çalışmaları henüz tam anlamıyla basını açmıyor Nenad Bjelica. Son yapılan antrenmanla ilgili bir görüntü de gelecek. Bence çok keyifli bir antrenman. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Herhangi bir seslendirme yapmadım o antrenmanla. Direkt dış seste siz olayları kendiniz analiz eder. Videoya da ona göre yorum yaparsanız beğenirim. Özellikle bu stoper transferleriyle ilgili, hava topu hakimiyetiyle alakalı düşüncenizi merak ediyorum. Sizce Nenad Bjelica savunmada hava topu hakimiyetinin sorun olduğuna dair böyle bir transfer politikası mı izliyor, yoksa ligde hava topu hakimiyetinin önemli olduğunu mu düşünüyor? Ben bu soruyu ilk fırsatta açıkçası kendisine sormayı düşünüyorum ama sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Az önce bahsettiğim transfer mevkilerine ek olarak siz nereye de bir transfer düşünürdünüz, onu da merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki beğendiyseniz herhangi bir zorlama yok burada. Dediğim gibi şimdi antrenman videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
My mistake, be focused on your game. Hatalarınızı yorum yapmaktan ziyade maça daha fazla konsantre. Hata yapmamaya çalışacağım. Okay? Zero. Zero. No push up. Nine. Push up. Last change. Now is the challenge. 0 goals. 3 push up. 2 goals. 0. Group to score 2 goals. Finish training. Okay. If one group score 3 goals, finish for everyone. Eğer bir grup 3 gol atarsa İrfan herkes için bitiyor.
Herkese bitiyor idman. Gol atarsan,
Hadi.
Eğer üç gol atarsan herkes bitiyor.
Ali.
Come on. One.
I got it. I got it. Close. Hadi, hadi, hadi.
I got it.
No, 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 no.
Continue. Come on, Arif. Zero. Zero.
Three push up.
Zero. Three push up.
Push up, space, push up. Hadi lan. Three goal. Three goal. Bartra. Score. Hadi lan. Hadi hadi. Inside.
Ahora puedes joder a todos. Puedes joderlos a todos.
Barcelona'dan geliyor. Atamıyorsun ya.
Okay, vosotros habéis terminado. Finish for your group.
No, no, no.
Okay, grupo bitti.
Barcelona'dan geliyor.
Zero. Zero, uno, one.
Easy.
Era tan buena que me llenó de balón. Así. Una más. Ali group, three go. Come on, Ali group.
Hadi hadi hocam hadi.
Zero.
Vay Marcelo'ya bak.
One. Okay. Zero. Zero. Now three push-ups. One. Like this. Go. One. Don't move. Don't move. Two. Let's continue. We have one group out. Okay.
Okay, one. Zero. Bir. Poyraz, bravo Keko.
Haydi tri gol lan, hadi lan. Joaquin gol! Aferin lan sana! Hadi lan! Hadi lan! Gol!
Donio koji najmanje očekuješ. Bravo Kero, top broj. Bravo Joaquin.